Merhabalar, ikinci bölümle karşınızdayız. Y D S Farsça iki bin yirmi dörtte açıklanan sekiz soruyu çözüyoruz. İlk ikisini birinci bölümde çözmüştük. Şimdi ikinci bölümde diğer iki soruyu çözeceğiz. otuz altıncı soru. Bu soruda verilen cümleyi uygun şekilde tamamlayan ifadeyi bulunuz. Bize bir tane cümle vermiş. Biz bunun devamındaki cümleyi bulmaya çalışacağız. Öncelikle cümlemizi okuyalım. بیشتر عکسایی که از مرحوم استاد فروزانفر به جا مانده همراه با شخصیت‌های ادبی و در محیط‌های دانشگاهی و علمی است. Bunun açıklamasını yaparsak, merhum Profesör Furuzanfer'den geriye kalan fotoğrafların çoğu, çoğu bişter عکسایی که از مرحوم استاد Furuzanfer becamande geriye kalan fotoğrafların çoğu edebi şahsiyetlerle birlikte با شخصیت‌های ادبی و در محیط‌های دانشگاهی و علمی است ve akademik ve bilimsel, yani üniversite danışgahi, akademik ve bilimsel, elmi, muhit de yine ortam demek, mühit ortam, akademik ve bilimsel ortamlardadır. Merhum Profesör Furuzanfer'den geriye kalan fotoğrafların çoğu edebi e, şahsiyetlerle birlikte ve akademik bilimsel ortamlardadır. A şıkkına bakalım. البته غیر از این هم انتظار نمی رود. زیرا وی سالهای زیادی از عمرش را به عنوان معلم و استاد در چنین محافلی گذرانده است. Tabii ki bundan başka bir şey de beklenemez. Bundan başkası da beklenemez. Çünkü o hayatının birçok yılını öğretmen ve profesör olarak böyle ortamlarda geçirmiştir. Tam olarak hem onun bir üstad olduğunu, profesör olduğunu hem de böyle ortamlardan bahsettiği için A şıkkı bizim cevabımız olacaktır. Diğer cevapları da hızlıca bakarsak, با این حال از او به عنوان یکی از ستون‌های زبان فارسی در دوران معاصر یاد می شود که آموزگار نسل جدیدی از ادیبان بود. Bununla birlikte o çağdaş dönemde Farsçanın sütunlarından biri olarak anılmaktadır. Çünkü o yeni nesil edebiyatçıların öğretmeniydi. حتی می‌توان گفت که تدریس رشته‌های بسیاری در دانشگاه‌ها به خاطر زحماتی بود که فروزانفر در دوران خود کشید. Hatta denilebilir ki üniversitelerde birçok dalın öğretilmesi Furuzanfer'in kendi döneminde gösterdiği çabalar sayesindedir.
Bu da herhangi, yani bununla alakalı, bölümle alakalı da bir şey söylememişti. Zaten cevabımız A şıkkı. D şıkkına da bakalım hızlıca. با این وجود پس از مرگ فروزانفر علاقه‌مندان به زبان و ادبیات فارسی در سوگ او مرثیه ها سرودند و یادش را گرامی داشتند. Bununla birlikte Furuzanfer'in ölümünden sonra Fars dili ve edebiyatı meraklıları, ilgilileri onun yasını tutup ağıtlar yaktılar ve anısını yaşattılar. اگرچه در زمانی که او میزیست دوربین عکاسی در تمام دانشگاه‌های کشور در دسترس بود ve عکاسی را ممکن می‌ساخت. Her ne kadar onun yaşadığı dönemde ülkedeki tüm üniversitelerde fotoğraf makineleri mevcut olup fotoğraf çekmeyi mümkün kılıyordu. Cevabımız A şıkkı. otuz yedi kırk iki arasındaki sorularda verilen Farsça cümleye en yakın Türkçe cümleyi, e, Türkçe cümleye en yakın Farsça cümleyi bulunuz. Bu bölümde de e, bize açıklanan kırkıncı soruda Türkçe cümle vermiş. Bunun Farsçasını bulmaya çalışacağız. Bu soruyu çözerken eleme yöntemini kullanacağız. E, bunu kullanırken cümlenin başından da yararlanabiliriz, sonundan da yararlanabiliriz. Genel olarak Farsçadaki o öğelerin dizilişi Türkçedekine benziyor. Bazı farklılıklar olsa da e, genel olarak biz hani doğru yerde olup olmadığına bakacağız. Ve böyle sorularda e, birbiri ardına virgülle e, ayrılmış bazı kelimeler var. Bu kelimelerin doğruluğuna da bakmamız gerekiyor. Şimdi diyor ki başlangıçta der ağaz kar. A şıkkına bakıyorum, der ağaz kar var. B şıkkında der ağaz kar var. C şıkkında beray neveşten ferheng lügat. Ee, bunu eliyoruz direkt çünkü başlangıçtayı buraya koymamız gerekiyor. Der ağaz kar. D şıkkı da var. Ee, E şıkkı da yine farklı bir şekilde başlamış. O zaman eleme yöntemiyle biz ne yapıyoruz? C şıkkını ve E şıkkını eliyoruz. Devam edelim. Başlangıçta e, farklı kavramları tanıtma amacıyla, farklı kanıtları, kavramları tanıtma amacıyla e, hengame, mesela A şıkkına bakarsam hengame tehiye ferheng lügat ki burada bu uymuyor ama با هدف معرفی مفاهیم مختلف bu uyuyor. Farklı e, kavramları tanıtma amacıyla yazılan, neveşte mişot yazılan, e, sözcük, e, sözlükleri hazırlarken, tehiye hazırlama demek, hengamda vakit zaman demek, buradaki ken anlamına geliyor. Hengame tehiye ferheng lügat, ferheng lügat sözlük, sözlükleri hazırlarken şu an uyuyor, sadece şu ikisinin yeri değişik.
در آغاز کار فرهنگ لغت هایی که با هدف معرفی مفاهیم مختلف تهیه می‌شد، bu da olabilir. در آغاز کار با هدف شناساندن مفاهیم مختلف مربوط به موضوعاتی مانند جغرافیا. Şimdi şurası coğrafya. Biz de bakalım buna. Hazırlarken coğrafi şekiller. Şimdi coğrafya demiyor. Ne diyor? Coğrafi şekiller. Şekil, şekl. Ee, Farsçası, Arapçası şekildir. Şekiller çoğul yaptığımızda eşkal oluyor. Eşkal. Bakın. Ee, şuradaki manende eşkale coğrafyayı. Eşkale coğrafyayı coğrafi şekiller demek. Ama burada sadece coğrafya demiş. İnsanha, insanlar var ama bunu da eliyoruz. Çünkü şekil dememiş burada. Manende gibi demek. Ee, bunu eledik. Zaten üç tanesini demiştik. A ile B şıkkı arasında kaldık. Ee, در موضوعات مختلف yani farklı konularla konularda farklı konularda gibi manende اشکال جغرافیایی، انسان‌ها، حیوانات و رویدادهای طبیعی، کلم، کلمات مربوط yani ilgili sözcükler cemavari migerdid, cemavari toplanır ve herhangi bir düzenlemeye gitmeden ve bedun encam her gune tanzimat diger. Şimdi bununla B şıkkı arasında bedun niyaz be tanzimat diger. Şimdi bunu cümlenin sonunda söylemiş ama bunu en başa koymuş. Bunu da eleyebiliriz bu yüzden. Çünkü bu e, sırası önemli. Herhangi bir düzenlemeye gitmeden bu sözcükler yalnızca konularına göre in kelamat tenha ber esas mevzuatşan sadece yalnızca konularına göre tenzim ve neveşte mişot düzenlenirdi ve yazılırdı. B şıkkında eledik ve cevabımızı A şıkkı olarak bulduk. Bu arada buradaki eşkal, e, Farsça'da bildiğiniz üzere açık ve kapalı E vardır. Biz bunu eşkal diye okursak eşkal nedare, sorun yok, sıkıntı yok. Eşkal sorun demek, sıkıntı demek. Ama eşkal açık E ile okursak şekil anlamına gelir. Ya ikisinin farkı vardır burada. Biz buna e yani açık e ile okumamız lazım. Eşkale coğrafyayı, eşkale coğrafyayı diyemeyiz. Eşkal o zaman sıkıntı, sorun, coğrafi sorunlar anlamına gelir. Cevabımız A şıkkı demiştik. Eleme yöntemiyle bunu sırayla baktık. Böylece dersin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.